Kapıyı açabilirim komiserim.
Biri gelebilir arkadaşlar. Şu Teyzeciğim.
İçeri mi?
Şu onun.
Teşekkür ederim.
Teyzeciğim alışverişimizi iki ayrı yerde yaptık. Tamam mı?
Tamam yavrum.
Şunlar faturalarınız. Şurada malzemeleriniz.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Bir şey değil.
Helal olsun teyzeciğim.
Kartında
Sürekli yedi yirmi dört çık- çıkmamız yasak öyle mi?
Yasak teyzeciğim.
yasak.
Bir ihtiyacınız olduğunda yüz elli beş arıyorsunuz.
Tamam yavrum.
Polisler size yardımcı olacaklar, oldu mu?
Teyzeciğim bu da mahalle bakkalınızın telefonu.
Hastaneden çıkmıştım. Çıkmam gerekiyor sürekli ama artık her şeyi bunlara söyleyeceğiz demek ki.
Nasıl buldunuz uygulamayı polis getirmesini?
Uygulama güzel, bu uygulama güzel de arada bir iki saat çıksak şöyle. <laughs> En azından kapımızda hani market ama yine de gidemiyoruz artık, böyle olacak demek ki. Memnunuz şimdilik. Evde vakit geçiremiyoruz. Amcam da hastanede yeni çıktı. Didişecek kimse de bulamıyorum. Böyle kendi kendime televizyon, internet onlarla oyalanmaya çalışıyorum yavrum. Bu iyi oldu, güzel oldu ama yaşlara da kızıyorum. Ben hepsi birden sokağa akın ettiler. Bizler gibi böyle acil ihtiyaçlar için çıkanlar, çıkanlara da oldu yani <laughs> onların sayesinde. Şimdilik iyi idare ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Başka bir isteğiniz var mı teyzeciğim?
Sağ olun yavrum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi iyi günler.
Oldu, iyi günler diliyorum.